Ya gideyim bari birazcık şey yapayım ya. Gideyim bari kankamı alayım şöyle bir. Keko keko takılalım ya. Ya o çocuklar da benim arabaları almaya çalışıyorlardı var ya, inat oldum. Hala peşimdeler. Allah peşimdeler, bas. Kankamın yanına gitmem lazım hemen. Görmediler beni. Bas bas bas. Bas. Bas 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 bas. Bas bas. Bas bas bas. Çek çek. Tut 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 tut. Görmediler herhalde, tamam. Hayır hayır, aşağı düşmem lazım. Hayır. Ah geliyorlar, buraya geliyorlar. Bana gelmesinler. Tamam, görmedim.
Fuardaki ilginç icatları gösterecektin Efe.
Hemen şey yapıyorum.
Düşünsene, gözlük camına kitap aktırıp okuyabiliyorsun. Hepsinin fotoğrafını çek Efe. Görmek istiyorum. Tamamdır.
Whee!
Gerek. Son aşamaya geçiyoruz. Keşfedilen ilk Z elementini göreceğiz.
Oh kanka bin bin. Bin peşimizdeler kanka, tamam bin hadi bin gidelim. Gördüler kanka. Arkamızdalar, hemen bas. Tamam basıyorum kanka. Hemen ben kan basıyorum.
Affedersiniz, misafirim oldum.
Bastım. En hızlı arabayı al kanka. Tamam.
Tam olarak.
Birazdan buraya gelecek.
Hayır. Oh no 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 no.
Sizinle daha önce tanışmış mıydık? Sesiniz sanki çok iyi tanıdığım birinin sesine benziyor.
Yo, nereden tanıyacaksınız ki? Yani biz yeni taşındık buraya zaten.
Tarama cihazı aktif. Tarama tamamlandı.
Ne?
Merhaba Bay B. Hoş geldiniz.
Tanıma, beni tanıma geveze çerçeve.
Hemen tanımlıyorum efendim. Asıl adı Bay B'dir. Z şehri madenlerindeki elementlerin zehirlidir. Bay B ezelden beri Z şehri insanlarının huzurunu bozmaya ant içmiştir. Fakat çok beceriksiz biridir.
O zaman B planına geçelim. Nerede? Söyleyin çabuk. Nerede o? Z elementi nerede?
Sakın yapmayın profesör. Z elementini bu adama veremeyiz. Neler yapabileceğinden haberiniz yok.
Evet, neler yapabileceğimden haberiniz yok. Mesela elimdeki mikronyumu kullanmamı istemezsin profesör.
Evladım koşma, terleyeceksin, hasta olacaksın. Bu, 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 bu çok kötü oldu. Diğerlerine haber vermeliyim. Oğlum, beni bekle oğlum. Dur. Umarım eğlencenizi bölmüyorumdur. Bay B fuardaki Z elementini aradı. Hemen gelin.
Biz de ona gülüyoruz Efeciğim. Hadi sen hemen buraya gel.
Ne? Nasıl? Neler olduğunu bilmiyorsunuz. Bay B buradaydı.
Evet Efe, biliyoruz. Her şey kontrol altında. Hadi havluyu da al ve gel.
Acele et Efe. Bunu kaçırmak istemezsin.
Aa, peki. Hiçbir şey anlamadım ama öyle diyorsanız.
Uy, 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 kardeşim dur kardeşim. Ben beş yüze çıkacağım abi. Aa, fıçı, fıçı.
Anlamıştı. Nasıl yani? Şimdi şöyle oldu Efe'cim. Bu şaşkın gıcık kanalı arayıp bilim fuarı için kayıt yaptırırken Bay B'nin kimlik numarasını vermiş.
Müzedekiler de Bay Bey'in niyetini anlamış olmalılar ki anneanneyi aramışlar.
Ben de hemen laboratuvarda
Kanka bas bas. Arabayı şuraya park etmemiz lazım. Polisler orada, tamam.
Ay, bunu daha fazla kaldıramayacağım.
Çalıştıralım şu robotu.
<laughs> Size söylemiştim efendim. Bu sefer başaracağız demiştim.
Bu gereksiz Z takımı neden bizim peşimize düşmedi? Hala şaşkın durumdayım babacığım. Şey ama
Sizdeki bu baba sevgisi içimi titretti efendim. Bundan sonra bana baba diyebilirsiniz.
Ama ne oluyor böyle? Bu titriyor babacığım.